Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Şu anda kararsızım. Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kemal Kılıçdaroğlu?
Öyle istiyorum.
Valla kendimi görsem daha iyi olur ama Kılıçdaroğlu'na verebilirim yani.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Valla ben emekliyim, 15 bin lira sözü ver bana. Zaten bunlar da bize emekli maaşlarımızı kırpa kırpa artık asgari ücretin altına düşürdüler. Banka müdürüyüm, ben bunlara oy vermeyeceğim. Niye vereyim ki? Değil mi? Vermeyeceğim. Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Bana bir dahaki bayrama 15 bin lira dedi. Hayırlısıyla bir güzel kıtır kıtır harcarım.
Merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Vallahi şu anda ben sadece bir şey söyleyeceğim. Bizim Kars civarında bir güzel atasözü var. Değil ateşten sudansa Karamanlıdır. Dediğimi anlayın da.
Yani ne demek?
Yani yine Tayyip Bey'dir. Bütün hali belli. Şu ittifak sıkıntı. Ne bileyim yani 7-8 kişi bir araya gelmiş. Ondan ne olar? Ne bileyim yani. Yapacak bir şey yok.
Tayyip Baba'yı. Ülkemize, milletimize, devletimize sahip çıkıyor. Dünyaya ferman okuyor. Önceden kimse Türkiye'yi bilmezdi. Ama şu anda bir dönemde olsa her taraf gelip ondan iş isteyecek, ondan güç isteyecek, ondan savunma makineler isteyecek, silah isteyecek. Öyle.
Muharrem İnce.
Neden peki?
Öyle. Beğeniyorum. Arkadaşlar <laughs> Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani öyle. CHP'liyiz, Kılıçdaroğlu.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Türkçü yani milliyetçi, o yüzden. Ülkücüyüz biz de, ona göre hareket etmek istiyoruz. Öyle olması ki.
Kim kazanırsa onu. Tayyip Erdoğan.
Neden peki Tayyip Erdoğan?
Ya o adam işini yürütüyor, biliyor.
Benden de alsana bacı. Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu her zaman doğruyu söyleyen adam, yalan söylemeyen adam. Hazreti Ali Efendimiz demiş ki göklerden ağır ne var? Demiş ki güzel adama iftira atmak göklerden ağırdır. Şimdi 11 yıl kaç sene yapmışsa Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, yattı Kılıçdaroğlu, kalktı Kılıçdaroğlu, yattı Kılıçdaroğlu, kalktı. Bundan bir yere varılmaz. Kılıçdaroğlu inşallah Cumhurbaşkanı olacak. Allah'ın izniyle.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Öyle işte.
Hele düşüncem başka, yani şimdi karar veremiyorum, biliyor musun?
Hakkımıza hayırlısı hangisi olar olsun, tamam.
Peki size yakın olan kim?
Tayyip.
Neden peki Recep Tayyip Erdoğan?
Öyle görükür. Öyle görükür. Hayırlı iyi günler.
Teşekkür ederiz. Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Vallahi ben ne diyorum, Türkiye'nin hakkında hangisi hayırlısı olsun ama yeter artık bu şeylik yani pahalı bu yani yeter ki adalet yerini bulsun. Başka ne diyeceğiz yani? Yani o kadar yani. Zaten bu 20 yıldır bir iktidar ama Türkiye zaten bitmiş zaten yani. Başka ne diyeceğiz yani? Allah'tan Türkiye'nin hakkında hangi hayırlısı olsun, başka ne diyeceğiz yani? Bizim şeyimiz bu. İnşallah kim Erdoğan mı gelir? Kılıçdaroğlu mu olur, diğeri mi gelir? Yeter ki hangisi gelse yeter ki Türkiye'nin hakkında hayırlı olsun. Ama Türkiye batmış hiç kimse gelmesin.
Efendim siz kimi görmek istersiniz?
Biz Kılıçdaroğlu'nu görmek istiyoruz artık.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Sebebi şudur, 20 yıldır AK Parti iktidarda. Şimdiye kadar da oy da vermişim. Artık bu gidişata dur demek lazım. Değişmesi lazım. Onun için Kılıçdaroğlu bir kan değişimi olması lazım.
Bir Cumhurbaşkanı var mı? Yok. Kılıçdaroğlu yeni gelmiş. Önce Cumhurbaşkanı siyahlar çıkarmış, şimdi uçaklarımız çıkarmış. Yani Tayyip giderse 30 yıl şey çıkmaz. Geri vurur Türkiye. Yani şimdi HDP'ye yanaşmış. Atatürk'ün kölgesinde yanaşıyor. HDP'ye yanaşmış, şimdi diyor ki bu böyle olacak. Yine Tayyip Erdoğan götürecek.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Vallahi hayırlısını görmek istiyoruz. Hayırlısını. Tayyip emmi. Vallahi biz oldu olmadı Tayyipçiyiz yani.
Efendim siz kimi düşünüyorsunuz?
Tayyip.
Neden peki Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü ondan iyisi yok olmadığı için. Ülkenin durumu ortada. Tabii ki herkese saygı duymak lazım. Ama saygı duyacak insanlar var. Bu hale bakın, benim büyük oğlum dünyaya geldiğinde Kars eski devlet hastanesinde gece 12'de ben kaçırarak götürdüm. Para ödeyemedim, param yoktu. Şimdi bakıyoruz, gelen iyi yapacaksa verelim ama görünürde hiçbir şey yok. Bir yerde bir reis olur. 7 tane reis olmaz. Ha biz tercihimiz ondan yana. Öyle de kullanmak istiyoruz. Hayırlısı.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz da.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Yani bir nedeni yok yani. Onu destekliyorum, seviyoruz da.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Benim için ikisi de aynı, önemli değil.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Biz HDP'ye veriyoruz ama Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Yeter artık, AK Parti yeter artık. Biraz da Kılıçdaroğlu gelsin bakayım başa.
Tabii ki Erdoğan'ı.
Neden peki Erdoğan?
Niye olmasın ki Erdoğan yani? Müslüman sonuçta. Yani onu bırakıp da şey mi verelim yani? Amerikan emperyalistlerin adamlarından mı verelim ülkeyi bölsünler diye, parçalasınlar diye.
Teyze siz? Abi siz kimi görmek istiyorsunuz?
Söylemek istemiyorum ben.
Biz AK Partiliyiz. Gelme iş buraya ya. AK Partiliyiz. Tayyip Erdoğan'ıyız. İyi yönetiyor. Türkiye'yi yönetiyor. Ondan başka olan var mı? Ondan başka reis var mı? AK Parti. Kim geliyor? Tayyip Erdoğan geliyor.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Değişiklik olsun.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu görmek istiyoruz.
Neden peki Kemal Kılıçdaroğlu?
Valla bize göre çok dürüst bir adama benziyor.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kemal Kılıçdaroğlu?
Türkiye'nin haline bakıyorsun ablam, da yapacak bir şey yok ki.
Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek istiyorum.
Neden peki Recep Tayyip Erdoğan?
Dünyada, Türkiye'de değil dünyada bir lider insandır. Bizim her şeyimiz, ben bir emekli bir insanım. Bu adam memleketimize, milletimize, devletimize, diyanetimize hayırlı bir adam. Onun için yani. Diğerlerini ben uygun görmüyorum. Onun için onlar hakkında da bir şey söylemek istemiyorum.
Şu an kararsızım ya. Oy vereceğim parti aday çıkarmadığı için kararsızım. Ama değişim iyi. Yani değişim iyi. Globallaşan bir dünyada her zaman değişim iyi.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yani şu an için kesin bir karar veremedi ama nasip olursa yarın Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Siz kimi görmek
Ben de Recep Tayyip Erdoğan ya. Ondan başkası yok yani.
Neden peki Recep Tayyip Erdoğan?
Yani neden değil ya. Öyle kimse yok ki ona verelim. Kim var ki? Benim bildiğim o var zaten. Ben yani ilk oyum da ona vermek istiyorum. Başka diyecek bir şeyim yok.
Efendim siz kimi görmek istiyorsunuz?
Yeşil Sol Parti. Demirtaş.
Neden peki?
O iyi. En iyisi o. Çalmayan bir tek kişi var, o da Demirtaş. HDP. Cumhurbaşkanlık seçiminde büyük ihtimal Kılıçdaroğlu'nu vereceğiz. Öyle görünüyor.
Tayyip Erdoğan. Çalışan insan, yapan insan, söz verdiği, yaptığı için Tayyip'e vereceğim. Benim milletvekiline ilgilendirmiyor. Kim gelirse gelsin ama ben Tayyip'e vereceğim.
Valla CHP'yi görmek istiyoruz.
Neden peki?
Öylesine yani.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Liderimiz, önderimiz, büyüğümüz. Yetmez mi bunlar?
Demirtaş.
Neden peki Demirtaş?
Ekmeğe muhtaç kalmışız. O geldiği zaman iyi olacak.
Yorum vermeyeceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kemal Kılıçdaroğlu?
Yeter artık. Bıktık, bıktık, bıktık.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Dürüst, ekonomiyi biliyor. Dünyada üçüncü hesap uzmanı bir kişi. Başka niye vermeyeyim yani? Ekonomiyi biliyor, hesabı kitabı biliyor. 21 yıldır görüyorsunuz ne haller çekiyoruz. Onun için Kılıçdaroğlu diyorum.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Hiçbirini.
Vallahi şimdi bir karar veremem yani, bir şey diyemem yani şimdi. Ama versem de Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Ona vereceğim, versem ona vereceğim.
Tamam.
Buna yeter artık. Ben 15 sene muhtarlık yaptım, bıraktım. Yeter yani, bırakması lazım. Bu olmayınca bu devlet batacak mı? Yok, yeter de.
Kimi görmek istiyoruz? Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki Recep Tayyip Erdoğan?
MHP'li olduğum için.
Daha kararsızım şu anda, bir karar vermemişim.
Hangisi ise olsun. Hangisi ise olsun.
Tamam.
Ya Tayyip devleti yönetiyor. Devleti yönetiyor. Odur. Da başka bir şey demiyorum.
Tabii ki CHP. Değişim şart. Bekliyoruz, inşallah CHP alacak. Bakalım artık. Artık AK Parti yeteri kadar geldi. 20 yıl oldu. Bakalım bir de CHP'yi deneyelim. Bir 5 yıl da onu deneyelim yani. 20 yıl fazla biraz. Bir de 5 yıl. Olmadı bir 5 yıl daha deneriz başka birisini. Şart değil yani CHP veya AKP, MHP şart değil. 5 yıl yeterli yani. 20 yıl fazla oluyor biraz.
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Ve ortada yani, anlatmama gerek yok ya.
Kılıçdaroğlu. Kimi istiyorum? Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Yeter, bundan bıktık. Vallahi bıktık. Açıkça. Ben nefret ediyorum. İnan Allah'a, televizyonu kapattı. Yeter ya. Vurguculuk, yemek, kırmak, o gitti. Açık istiyorum yani, Kılıçdaroğlu istiyorum. Kötü de olsa bu adam artık yeter. 20 senedir, 21 senedir yeter. Bir bayan 15 sene görev yaptı dedi yeter. Bu adam ne kıyamete kadar mı başımızda olacak? Peygamber de o kadar yapmadı, Atatürk de yapmadı. Ne olacak? Vurgun, çalmak, çarpmak, götürmek, ezmek. 62 tane HDP'nin belediye başkanları hiçbirisi şimdi hepsini görevden aldı. Hiçbirisi içeride yoktur. Madem ki suçluysa adam niye içeridedir? İçeride olacaktır. Suçludur. Suçluysa içeriye bırakma. Adam suçluysa elinden ekmeği alırsın. Yetimi öldürme, eldeki ekmeği al. Ha, suç etmişse ben suç ettim, ben içeri al. Ben niye dışarıda gezerim? Neden? Demek ben suçsuzum, hakaret yapıyorum.
Cumhurbaşkanı olarak hiç kimseyi görmek istemiyorum ama yine Kılıçdaroğlu'yu tavsiye ederim.
Neden peki?
Ya artık 20 yıldır bıktık, usandık. Hayat pahalılığı aldı başını gitti. Bu işe bir dur diyen yok. Artık bu da denememiş. Bunda bir deney yani 5 yılda bu ülkeyi satıp soğana çevirecek hali yok. Yani ülke o kadar sahipsiz bir memleket de değil. 5 yılda bu yapsın yani. Halkın oyundan gelecekler, halkın oyundan gidecekler. Eğer yapamazsa Allah ona da sürat versin. Ne yapacağız? Başka çare yok.
Ben kimi görmek istiyorum? Ben Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Ya artık yeter artık. Ya 20 sene sırtında taşıdı, yeter artık.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Ondan güzel insan mı var? Teröre bulaşmış insanlara nasıl gidip oy vereceksin? Ne güzel terörle mücadele ediyor. Yetmiyor mu? Heh, bizim ülkemizin şeyi bel kemiği o insandır. O ve MHP, başka yoktur. Başka yok.
Vallahi şu an herhangi bir bilgim yok annem ya.
Efendim siz kimi görmek istiyorsunuz?
Vallahi hiç hele bir şey yok.
Kılıçdaroğlu, HDP'liyim ben ama Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
CHP'yi biliyorum ben.
Neden peki CHP?
PKK, şimdi CHP çıksın bir bakalım o neydir.